Ligin 14. haftasındaki Beşiktaş Fraport Antalyaspor maçı Taksim'deki patlama sonrası ertelenmişti. Ardından Kahramanmaraş merkez depremlerle nedeniyle de ertelendi. İki takımın karşı karşıya geldiği müsabakaya taraftar çok büyük bir ilgi gösterdi. <clears throat> Özellikle 4. dakika <clears throat> 4. dakika Beşiktaş taraftarı biliyorsun müthiştir. Müthiş bir organizasyona imza attılar. Çocuklarımıza oyuncak kampanyasını, sahanın içerisine ayıcıkları, oyuncakları çok güzel bir şekilde atkıları, bereleri afet bölgesine gönderilmek üzere sahaya attılar. Onları da göstereceğiz. Mücadelenin uzatma dakikalarında penaltı kazanan mı, kazandırılan mı Beşiktaş? Cenk Tosun kendisi aldı penaltıyı. Kendisi çok kötü bir vuruşla, Cenk Tosun'a yakışmayan bir vuruşla penaltıyı gole çeviremedi. Kral, ne dersin Beşiktaş'a? Evet, deprem var, büyük sıkıntı var ama Beşiktaş iyi oynamıyor.
Yücel, Beşiktaş iyi oynamadığını biz 4-5 haftadır söylüyoruz. Dilimizde tüy bitti. Şenol Güneş'in verdiği hiçbir şey yok. Bakalım Şenol Güneş ne diyecek? Yönetim ne diyecek? Taraftar nasıl gözlemleyecek? Neler konuşacak, neler söyleyecekler? Onu yakın zamanda göreceğiz. Tabii dedim ya, bu depremlerden sonra skorlar hiç önemli değil ama Beşiktaş gerçekten kötü oynuyor. Beşiktaş kazanmayı unutmuş. Beşiktaş futbol adına resital değil de durarak oynayan bir takım hüviyetinde. Böyle oynarsa kazanması çok zor. Penaltı aldı dediğin gibi ama atamadı. Antalyaspor kötü değil Yücel.
İsmet, bir görüntüyü getirir misin?
Sezon başında da söylemiştik seninle. Oluyor böyle şeyler. Daha yani bu maç için çok bir şey söylemek de istemiyorum ayrıca. Çok keyif almadım.
Kral genç Semih müthiş bir pas veriyor Cenk'e. Aslında bir büyüt İsmet, bir büyüt. Penaltı öncesine bir bakalım. Bizim hep söylediğimiz, ben hep buna inanıyorum. Goller az sayıdaki paslarla defans arkasına atılırsa, işte bak bir tane topla dört tane adamın arasında Cenk koşusunu yapıyor. Offside yok. VAR'dan gelen görüntü de bunu destekliyor. Genç Semih'in ara pasına Cenk müthiş bir koşu yapıyor. Şimdi olay başlıyor. 2 numaraya gel İsmet. 2 numaraya gel.
2 numaralı. Evet. Kral. Şimdi top nerede? Cenk nerede? Ataberk. Kaleci Ataberk bu maçta iyi işler yaptı. Antalyaspor'un kalecisi. Genç kaleci. Ben birincilikte de seyrediyordum maçlarını. Burada İsmet, ikimizin arasına al görüntüyü. Kral, ne dersin 90+4'te gelen bu penaltıya? Top nerede? Ben bakın zaten çerçeveyi almışım. Topu bırakmışım. Cenk direkt kalecinin üzerine kendi ayağını getiriyor, sokuyor.
Koyuyor. Koyuyor. Evet, kendi ayağına.
VAR'dan bir tane görüntü, VAR'dan bir tane görüntü geliyor. O da genç Semih'in attığı deminki pozisyon. İkinci pozisyon bu gelmiyor. VAR bitirdi, bunu götürmüyor, göstermiyor. Çağırmıyor da. Yani VAR'dakiler
Niye çağırsın? Niye çağırsın? Vardakiler Beşiktaş'ın kazanmasını istiyor. Sessiz kalıyor. İşte istediklerine göre planlıyorlar. İşte ben bu konuda Samsun'a gelen arkadaşla tartıştım. Niye VAR'da futbolcu yok?